Merhaba, bugün sizlerle tatlı bir kedi çiziyoruz. Hadi. İlk önce şöyle şunu şöyle şöyle böyle. Sonra şu üçgen yaparak şunu şöyle, bunu böyle. Şimdi şunu şunu şöyle yaptık. Bunu böyle yaptık. Şimdi durun, şurayı şöyle yapıyoruz. Hı? Şimdi şurayı böyle görüyorsunuz herhalde. Böyle bir kulaklar, böyle şeyler çiz. Şimdi şunu böyle. Bunu şuradan şöyle. Hı. Şöyle. Şunu. Hı. Şimdi böyleydi. Gözleri. Şu gözlerini böyle. Şimdi burunu şöyle kısımdan böyle. Şöyle. Hı. Yine dilli pandaya benziyor. Dilli yine. Bitti. Dilli pandaya bakarsınız. Aynı gibi dilleri. Hadi bay bay. Görüşürüz.